Yerim ben seni, çıksın onu da yiyeceğim zaten. Ya e Özde ya, benim canım makarna çekti. Ben aş veriyorum acaba. Hadi e, makarna yapıp yerim. Senin bana söylemediğin bir şey var. Ya haklısın. Ben çok özür dilerim, Özde. Ben bugün karıma ne kadar hayran olduğumu söylemedim değil mi? Pardon, kime? Sana kızım benim, başka karım var be? Ben senin o sezgilerine o kadar hasta oluyorum ki. Hele var ya, sen en başından beri şunlara taktın ya kafayı. Helal olsun. Evren, nereye getireceksin konuyu? Ne alakası var Lenn'le? Takmadın mı? Yalan mı? taktım. Çünkü gizlediği bir şeyler var. Aynen öyle. Peki bizden mi, abinden mi? Bence herkesten. İşte ben de bu yüzden hastayım sana, bu zekana hastayım. Benlerle ilgili öyle bir şey öğrendim ki, bu bütün parçaları yerine oturtuyor. Neymiş o? Bil bakalım abinin parası kimin üzerinde. Lale. Aynen öyle. E tamam, ne demek bu? Bu şu demek... ...sevgili Bora Gençay'ın... ...sakız alacak bile parası yok. Ben yani, tabii ben de başta böyle şaşırdım. Yani çocuğun ...geleceğinin başkasının elinde olması insana geliyor. Sen nereden biliyorsun bunu? Ben böyle şeyleri bilirim Gözde. Yok. Yok abim yapmaz öyle bir şey. Bir yanlışlık var. Yok kızım öyle bir şey yanlışlık falan. Ya abim yapmaz öyle bir şey. Ya o abim bana gıcık kapıyor bunu hepimiz biliyoruz zaten tamam. Da sana da pek güvenmiyormuş anlaşılan. Ki her şeyi üzerine yapmış. Sen neye seviniyorsun peki burada? <laughs> Söyleyeyim. Bir bir tane çocuğu olacak. İki bu kadar zeki bir karım var. Üç. Karnım çok acıktı. Makarna yemek istiyorum. <laughs> hadi hadi biz çözeriz bu işi. Hadi kız. Hadi. Ağustos'a bir şeyler giyeyim.